Vajinal doğumdan neden korkulur? Aslında hamile kalır kalmaz hanımların bana en çok sorduğu sorulardan biri doğum şeklim nasıl olacak hocam? Benim de verdiğim cevap şu şekilde olur. Takip ettiğim hamilelerim çok iyi bilirler. Doğum şeklinizi bebeğiniz belirleyecek ama şimdilik her şeyi fizyolojik akışına bırakıp normal seyrinde takip edelim. Tabii bu konuşmalar esnasında bir grup annemden de hocam ben vajinal doğumdan korkuyorum ve vajinal doğum sırasında acaba yapabilir miyim, acaba olur mu? Neden toplum vajinal doğumdan bu kadar korkmaktadır? Neden doğumun olamayacağını düşünüyoruz? Aslında vajinal doğum fizyolojik bir süreçtir ve diğer fizyolojik süreçler gibi akışına bıraktığımız zaman kendi kendine gerçekleşebilmektedir. Ama maalesef toplumumuz bu konuyla ilgili her zaman negatif hipnoz altındadır. Ve negatif hipnoz sayesinde de biz bir şeylerin olamayacağını düşünüyoruz. Ve bir şeylerin olamayacağını düşündüğümüz zaman da maalesef onun gerçekleşmesi de zor oluyor. Çünkü hamilelerimiz ve doğum yapan annelerimiz maalesef birbirlerine mutlu doğum hikayelerini anlatmıyorlar. Çünkü mutlu doğum hikayesini anlattığımız zaman bebeğimiz ve biz nazara geliriz diye düşünüyorlar. Aslında auranız ne kadar güçlü olursa ve enerjiniz ne kadar yüksek olursa o zaman hiçbir nazara gelmezsiniz. O yüzden lütfen arkadaşlarınızla, sevdiklerinizle negatif doğum hikayelerinizi değil de olumlu doğum hikayelerinizi paylaşın. Ve negatif hikayeniz varsa bile onu karşınızdakine, bir anne adayına, bir hamileye anlatmayın lütfen. Çünkü anlattığınız zaman o kişi de onu başaramayacağını düşünmektedir. Siz lütfen sevgili hamilelerim, kulaklarınızı bu tarz bilgilere kapatın ve mümkünse doğuma hazırlık eğitimleri alın, doğuma hazırlık kitapları okuyun, bebeğinizi dinleyin, iç sesinizi dinleyin. O size gerçekten başaracağınızı söyleyecektir. Ve doğum sırasında da doktorunuzla, ebenizle birlikte senkron bir şekilde süreci yönetmeye çalışırsanız ve enerjinizi toplayıp bebeğinizle konuşursanız inanın ve inanın o gelecektir hayatınıza. Vajinal doğumda eğer tıbbi olarak gereksinim duyulursa ve tıbbi bir problem olursa tabii ki doktorunuz bu zaman süreci sizin adınıza yönetmiş olacak. Bu süreç sırasında doğum psikologlarından da destek almanızda fayda var. Çünkü doğum psikologları aslında biz size çok iyi bir rehber olabilirler. Hepiniz fizyolojik doğumunuzu sağlıklı bir şekilde gerçekleştirebilirsiniz. Lütfen bundan korkmayın.